Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta FETVALİG yarışmamızın ikinci bölümünü e, yapacağız inşallah. E, biraz hastayım, o yüzden sesim böyle garip çıkabilir. Onun için özür dileyim ilk olarak. E, Kahoot pinimizi vereyim. Hemen şöyle ekranımıza yansıtayım. Siz bir yandan Kahoot'a girin. E, bu bölümde on tane sorumuz var ve onda zekatla alakalı sorular. E, zaten kuralları biliyorsunuz. O yüzden tekrar söylemeyeyim. Sadece şeyi hatırlatayım. Yarışmanın sonunda ilk ona kalan arkadaşlarımızın ekran görüntüsü atması gerekiyor İyilik Evi Derneği Instagram hesabına. E, bu şekilde. Onun haricinde sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Böyle hızlıca bir sunup yarışmamızı yapıp bitirelim istiyorum bugün. Bir yandan ekranımı da paylaşayım. Siz girip giremediğinizi görebilin. Şöyle şu an dokuz arkadaşımız var. Bir beş altı dakika kadar bekleyeceğiz. <clears throat> Bu arada siz de arkadaşlarınıza yarışmaları, yarışmayı gönderip katılımlarını sağlayabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bugün yarışmamızda yaş sınırı yok. İsteyen herkes katılabiliyor yarışmamıza. <clears throat> Evet, bu şekilde. Şöyle bir üç dört dakika kadar bekleyelim. Daha sonra başlayalım. Orada da sayımız da artıyor biraz. E, kendi isim soy isminizle katılmayı unutmayın. Sonrasında siz mesaj attığınızda çünkü kontrol etmek istediğimde edemiyorum. Farklı isimlerle girdiğiniz zaman. Evet, şöyle yirmi üç kişi olduk. İsimler de bu şekilde. Evet, bekliyorum şu an. Şu an yirmi dört kişi olduk. Yani önceden dereceye girersek bir daha girebiliyor muyuz diye sormuş bir arkadaşımız. Ee, zaten hani bir yarışmadan finale kalıp ödül kazanacaksınız. Yine katılabilirsiniz istiyorsanız ama hani e, finale iki yarışmadan da finale kalamıyorsunuz. Tek bir yarışmadan finale kalıp kazanabiliyorsunuz.
Çünkü şu an aktif olarak biliyorsunuz ki üç yarışmamız var. Bilgilik, FETVALİG ve Sahurlik. Bunlardan birinde kazanıp finale kalmanız yeterli oluyor. Evet, sayımız da artıyor. Şöyle aşağı doğru indireyim. İsimlerinizi kontrol edebilirsiniz. Şöyle yirmi sekiz kişiyiz. Ee, Dediğim gibi tek bir yarışmadan hani finale kalıp ondan finale katılabilirsiniz. Bu şekilde başka sormak istediğiniz bir şey varsa ben yine yorumlardan takip ediyorum, cevaplayabilirim. Şöyle isimlerinizi de indireyim aşağı doğru, otuz kişi olduk. Evet, bu şekilde isimler. Şöyle bir mister Mübarek diye bir arkadaşım var. Kendi isminle girersen çok iyi olur. Çünkü eğer kazanırsan kontrol etmemiz zor olacak. Evet, bu arada bir dakika kadar daha bekleyelim. Sonra yarışmamıza başlayalım. Dediğim gibi hızlıca böyle bir on beş yirmi dakika içinde sunup bitirelim inşallah. Saat otuz beş geçiyor. Başlayacağız hemen inşallah. Bekliyorum. Böyle birkaç kişi daha aslında gelse daha iyi olur ama sayımız az. Evet. Biz yavaştan başlayalım o zaman yarışmamıza. Zaten daha sonra da katılmak isteyen arkadaşlarımız yine katılabiliyor. Ee, bunu da biliyorsunuz ki doğru olduğunu, doğru yapmanız kadar hızlı yapmanız da önemli. Doğru ve hızlı yapan arkadaşlarımız her zaman öne geçiyorlar. on sorumuz var. Zekatla ilgili hepsi. üç, altı ve dokuzuncu sorumuz, sorularımız iki bin puanlık. Bu şekilde. Ben yarışmayı başlatayım. Yine katılan arkadaşlarımız sonradan katılabilirler. Şöyle ilk sorumuzla başlayalım hemen. Evet, geliyor ilk sorumuz. İlk sorumuz şöyle. Bir insanın kendi isteğiyle yalnızca Allah rızası için yoksullara yaptığı yardım ve iyiliklere ne denir? Kırmızı şıkkımız zekat, mavi şıkkımız sadaka, sarı şıkkımız fitre, yeşil şıkkımız ise öşür. Tamamen kendi isteğiyle, hani bir zorunluluğu yok ve Allah rızası için yapılan yardım ve iyilikler, yani yoksullara yapılan yardım ve iyiliklere ne denir? Kırmızı şık zekat, mavi şık sadaka, sarı şık fitre, yeşil şık ise öşür. Evet, cevaplar geliyor. Ben de bekliyorum şu an.
Böyle birkaç arkadaşımız var sanırım cevap vermeyen. Çünkü herkes cevap verdiğinde süremiz direkt olarak bitiyor. Olsun, biraz daha bekleyelim. on saniyemiz kaldı cevap vermeyen arkadaşlarım için. Evet, son beş saniyemiz. <clears throat> Ve cevaplarımız geldi. yirmi dokuz arkadaşımız doğru cevap vermiş. Evet, doğru cevabımız sadakaydı. Çünkü zekat verilmek zorunda olan e, bir ne denir, ibadet diyelim. Evet. Şöyle hemen skor tablomuza baktık. İlk beş arkadaşımız bu şekilde. İkinci sorumuza geçiyorum hemen. Ve ikinci sorumuz. Aşağıdakilerin hangisi zekatı verilen mallardan biri değildir? Kırmızı ışık oturulan ev, mavi ışık koyun ve keçi, sarı ışık altın ve gümüş, yeşil ışık ise nakit para. Zekatı verilen mallardan biri değildir. Kırmızı ışık oturulan ev, mavi ışık koyun ve keçi, sarı ışık altın ve gümüş, yeşil ışık ise nakit para. Evet, yine cevapları bekliyorum. otuz bir arkadaşımız doğru cevap verdi. Evet, oturulan evin zekatı verilmiyor. Çok iyi bir sonuç. Hemen skor tablomuza bakıyorum. Şöyle kendi arasında sanırım bir değişiklikler oldu. Gayet iyi ilerliyoruz. Üçüncü sorumuza geçiyorum. Üçüncü sorumuz iki bin puanlık bir soru. Ve sorumuz geliyor. Aşağıdaki şıklardan hangisinde fıtır sadakası yani fitre ne zaman verilebileceği yanlış olarak yazılmıştır? Kırmızı ışık bayram namazından önce, mavi ışık Ramazan bayramında, sarı ışık Ramazan bayramından önce, yeşil ışık ise Ramazan bayramından sonra. Yani fitre ne zaman verilmez diye soruyor aslında sorumuz. Kırmızı ışık bayram namazından önce verilmez diyor. Mavi ışık Ramazan bayramında verilmez diyor. Sarı ışık Ramazan bayramından önce verilmez diyor. Yeşil ışık ise Ramazan bayramından sonra verilmez diyor. Evet. yirmi altı arkadaşımız doğru cevap verdi. Ramazan bayramından sonra verilmez. Bayram namazından önce verilmesi gerekiyor. Hemen baktım şöyle skor tablomuza. Evet, yükselmeler oldu. Rümeysa arkadaşımız geldi ilk beşe. Gayet iyi ilerliyor sonuçlarımız. Dördüncü sorumuza geçiyorum hemen. Toprak ürünlerinden bir bölü on oranında alınan zekata ne isim verilir? Kırmızı ışık fitre, mavi ışık haraç, sarı ışık öşür, yeşil ışık ise infak. Toprak ürünlerinden bir bölü on oranında alınan zekata ne ad verilir? Kırmızı ışık fitre, mavi ışık haraç, sarı ışık öşür, yeşil ışık ise infak.
Evet. Hemen bekliyorum cevapları. yirmi beş saniyemiz kaldı. Evet, öşür doğru cevaptı. otuz iki tane arkadaşımız doğru cevap vermiş. Yine çok iyi bir sonuç. Hemen baktım şöyle. Erva arkadaşımız geldi ilk beşe. Beşinci sorumuza geçiyorum. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi bir kişinin zekat vermekle yükümlü olabilmesi için gereken şartlardan biri değildir? Kırmızı ışık Müslüman olmak, mavi ışık akıllı ve ergenlik çağına girmiş olmak, sarı ışık nisap miktarından fazla mala sahip olmak, yeşil ışık ise sağlıklı olmak. Bir kişinin zekat vermekle yükümlü olabilmesi için gereken şartlardan biri değildir diyor. Müslüman olmak kırmızı şıkkımız, akıllı ve ergenlik çağına girmiş olmak mavi şıkkımız, nisap miktarından fazla mala sahip olmak sarı şıkkımız, sağlıklı olmak ise yeşil şıkkımız. Evet, bekliyorum cevapları. <clears throat> Bu biraz kolay bir soru olmuş bence. Evet, cevaplar da geldi. otuz iki tane arkadaşımız doğru cevap vermiş yine. Evet, sağlıklı olmak tabii ki de gerekli şartlardan biri değil. Hemen şöyle sonuçlara baktım. Evet, X beşe Ayşegül geldi. Onun haricinde ilk dördümüz kendi arasında yer değiştiriyor. Bir sonraki altıncı sorumuza geçiyorum ve altıncı sorumuz iki bin puanlık bir soru. Şöyle geliyor sorumuz. Zekat hicretin kaçıncı yılında farz kılınmıştır diye soruyor. Kırmızı ışık birinci yılı diyor. Mavi ışık ikinci yılı diyor. Sarı ışık üçüncü yılı. Yeşil ışık ise dördüncü yılı. <coughs> Zekat hicretin kaçıncı yılında farz kılınmıştır? Kırmızı ışık bir, mavi ışık iki, sarı ışık üç, yeşil ışık ise dördüncü yıl. Evet, bunun da cevaplar biraz daha yavaş geldi. Sanırım düşündürücü bir soru oldu. Evet, son yirmi saniyemiz kaldı. Sanırım birkaç arkadaşımız var cevap vermeyen. Onlar için de son on saniyemiz, hatırlatalım hemen. Evet ve sonuçlarımız geldi. yirmi bir arkadaşımız doğru cevap vermiş. Hicretin ikinci yılında farz kılınmıştır zekat. Yanılma çok olmuş ama olsun, diğer sorularda yine toparlayabilirsiniz. Hemen şöyle bir baktım skor tablomuza. Oo, bayağı bir değişti. Sen diye bir arkadaşımız gelmiş ama ismini yani ilk beşe kal-, e, yarışmanın sonunda ilk ona kalırsa sanırım kontrol edemeyeceğiz.
Yine de tebrik ediyoruz ilk beşe gelen arkadaşlarımızı. Şöyle hemen yedinci sorumuza geçiyorum. Zekat hangi haklar kapsamındadır diye soruyor sorumuz. Kırmızı ışık Allah hakkı, mavi ışık kamu hakkı, sarı ışık kul hakkı, yeşil ışık ise mal hakkı. Zekat hangi haklar kapsamındadır? Kırmızı ışık Allah hakkı, mavi ışık kamu hakkı, sarı ışık kul hakkı, yeşil ışık ise mal hakkı. Biraz şaşırtmacalı bir soru olmuş ama doğru cevap vereceğinizi düşünüyorum yine. Evet. <clears throat> Son yirmi beş saniyemiz kaldı. Yine cevap vermeyen üç dört tane arkadaşımız var. Onlar için bekliyorum şu an. Şöyle Evet. Son on saniyemiz arkadaşlar. Evet. Bekliyorum ve geldi cevaplarımız. on bir arkadaşımız doğru cevap vermiş. Kul hakkına giriyor. Zekat hakkı. Evet. Kul hakkı ile mal hakkı arasında kalınacağını düşünmüştüm. Bakalım bu skor tablomuzu nasıl etkiledi. O bayağı bir değişti. Hiç görmediğim Sedat arkadaşımız var. O geldi ilk beşe. Tebrik ediyorum. Ve hemen bir sonraki sorumuza geçiyorum. Sekizinci sorumuz. Zekat verilebilecek kişilerle ilgili pano hazırlayan Hatice yazdığı hangi bilgiyi silerse ödevini doğru yapmış olur. Kırmızı ışık kardeşi, mavi ışık dayısı, sarı ışık halası, yeşil ışık ise torunu. Zekat verilebilecek kişilerle ilgili bir pano hazırlıyor Hatice isimli birisi ve aşağıdaki şıklardakileri yazıyor. Hangisini silerse ödevini doğru yapmış olur diye soruyoruz. Kırmızı ışık kardeşi, mavi ışık dayısı, sarı ışık halası, yeşil ışık ise torunu. Yani aslında bir nevi kime zekat verilmez diye soruyor sorumuz kısa yoldan. Evet, yine cevap vermeyen iki üç tane arkadaşımız var. Son on beş saniyemiz. Evet, cevaplarımız, sonuçlarımız gelmek üzere. Bakalım. Evet, yirmi bir arkadaşımız doğru cevap vermiş. Toruna zekat verilmiyor. Hemen baktım skor tablomuza şöyle. Sadece beşinci arkadaşımız değişti. Hemen dokuzuncu sorumuza geçiyorum. dokuzuncu sorumuz yine iki bin puanlık bir soru.
Ve sorumuz şöyle. Hayvancılıkla uğraşan Sadık Bey'in zekattan sorumlu olması için en az kaç adet koyun olması gerekir? Kırmızı ışık beş, mavi ışık on, sarı ışık otuz, yeşil ışık ise kırmızı. Ay kırk. Hayvancılıkla uğraşan Sadık Bey'in zekattan sorumlu olması için en az kaç adet koyun olması gerekir? Kırmızı ışık beş, mavi ışık on, sarı ışık otuz, yeşil ışık ise kırk. Evet, cevapları bekliyorum. Bu şu an dokuzuncu sorumuz. Evet, bir sorumuz daha kaldı. Cevap vermeyen birkaç arkadaşımız oluyor. Aslında onlar cevap verse süremiz hızlı bitecek. Onları bekliyoruz. Acaba bilerek mi cevap vermiyorlar? Neyse olsun diyelim. Son beş saniyemiz kaldı. Evet, sonuçlarımız geliyor. Ve yirmi dokuz arkadaşımız doğru cevap verdi. Evet, kırk tane en az koyun olması gerekiyor. Şimdi son sorumuzdan önce hemen şeyi hatırlatayım. Bu akşam sahurdaki yarışmamız var. Ona da katılım sağlayabilirsiniz. Onda da yaş sınırımız yok. Ee, saat beş ya da beş buçuk gibi oluyor gece. Onun duyurusu da yine İyilik Evi Derneği Instagram hesabımızdan yapılıyor. Aynı zamanda hani katılıp arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Ne kadar katılım olursa o kadar güzel olur çünkü. Onun haricinde bugün kaçıran arkadaşlarımız olmuş gördüğüm kadarıyla yorumlardan. Daha iki bölümümüz daha var. Onlardan birine katılıp ilk ona da kalabilirsiniz. Hemen son sorumuzdan önce bir skor tablomuzu açıyorum. Şöyle yine Sena arkadaşımız ikinciliğe yükseldi. Gayet iyi bir şekilde. Hemen son sorumuza geçiyorum. Zekat aşağıdakilerden hangisine verilmez diye soruyoruz. Kırmızı ışık yoksullara, mavi ışık borçlulara, sarı ışık zenginlere, yeşil ışık ise borçlulara yine. Yanlış yazıldı sanırım. Neyse olsun. Kırmızı ışık yoksullara, mavi ve yeşil şıkkımız borçlulara, sarı şıkkımız ise zenginlere. Zekat hangisine verilmez diye soruyoruz. Yoksullara mı verilmez kırmızı şıkkımız, borçlulara mı verilmez mavi ve yeşil şıklarımız, zenginlere mi verilmez sarı şıkkımız? Evet, e, cevapları yazmıyoruz. Son soruda yine yazan bir arkadaşımız olmuş. Neyse. Evet, bu da çok kolay bir soruyla final yapmış olduk aslında bugün. Yine son beş saniyemiz hemen hemen cevap vermeyen arkadaşlarımız için.
Evet, otuz üç tane arkadaşımız doğru cevap vermiş. Zenginlere verilmez. Zaten zenginlerin verdiği bir ibadet. Hemen şöyle son beşimizi gösteriyorum. Ama siz ekranınızda kaçıncı olduğunuzu görebiliyorsunuz. İlk ona giren arkadaşlarımız finale kalıyor biliyorsunuz ki. Ee, o yüzden o kaçıncı olduğunuzu gösteren ekrana ekran görüntüsü alıp İyilik Evi Derneği Instagram hesabına atmanız gerekiyor. Ben hemen şöyle ilk beşimizi açıyorum. Üçüncü olan arkadaşımız Kadriye. İkinci olan arkadaşımız Sena. Birinci olan arkadaşımız geliyor ve Ayşegül Çolak arkadaşımız. Dördüncü arkadaşımız Emre. Beşinci arkadaşımız ise Sedat olmuş. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Ee, yarınki e, gece Sahurlik'te olan yarışmamıza bekliyorum hepinizi yine. Ee, hemen bir soru cevaplayayım. Finale kalmıştım. Başka yarışmalara katılabilir miyim? Dediğim gibi bir yarışmaya katılıp finale kalabilirsiniz sadece. Şu an olan üç aktif yarışmamız var. Bunlardan birine katılıp finale kalmanız bizim için yeterli. Hani diğer yarışmalara başka arkadaşlarımız katılsın diyelim. Teşekkür ederim bu arada geçmiş olsun için. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.